Benim dikkatimi çeken nokta Serdar, ben vurgusu. Yani bu konuşmanın büyük bir bölümünde kararı ben verdim, ben söyledim, ben uyguluyorum. Yani bu ben vurgusu çok fazla yapıldı bu toplantıda. Bilmiyorum senin de dikkatini çekti mi? Çünkü çok fazla iddia vardı öncesinde. Yönetim kurulundan çok fazla baskı var. İstifa tehditleri neredeyse tırnak içinde yapıldı şeklinde. Bu anlamda nasıl değerlendirirsin? Özellikle senin dikkatini çeken noktalar neler oldu Burak Elmas'ın açıklamaları arasında?
Şimdi ben vurgusunun sebebi elbette bütün okların Sayın Burak Elmas'a yönelmiş olması. Bu da çok doğal. Burayı ben çok doğal karşılıyorum. Yani oradaki ben vurgusu aslında biraz da olayı sahiplenme. Yani burada yönetim kurulu üyelerinin herhangi bu işin müsebbibi yönetim kurulu üyeleri değil, bizzat Burak Elmas'tır. Kendi söylüyor, kendi ifadesiyle. Hani bu kararları veren elbette yönetim kurulunun onayıyla ama eğer bir şey söyleyecekseniz bana doğrultun bütün okları diye aslında bir başkanın nasıl davranması gerekiyorsa o şekilde davranıyor. Burada hemfikiriz hatta, onu da söyleyebilirim. Şimdi diğer taraftan benim kafamdaki soru işaretleri biraz şunlar. Hocamız görevdeyken bir hocayla görüşmedik dedi Sayın Başkan.
Evet.
Hocanın görevde olup ayrılması 2-3 günlük bir süreç. Sonrasında Domenec Torrent Galatasaray'la ilgili işte görüşmediğine göre çok sayıda Galatasaray maçı izledim diyor. Şimdi bir teknik direktörün bir maçı izlemesi bizim gibi sadece 90 dakikadan ibaret değil. Yani teknik direktörler bir maçı eğer analiz yapacaksa o takım hakkında 1,5 saat değil 3 saatte izlerler bir maçı. Bir günün de 24 saat olduğunu varsayarsak Domenec Torrent'in çok fazla uyku uyumadığını anlamış oluyorum ben burada. 24 saatini kullansa 8 maç yapar zaten. Biraz da uyusun bu adam, biraz yemek falan da yesin derken bu sözler bana inandırıcı gelmedi. Onu söyleyeyim baştan. İki,
Ama zaten öncesinde bir görüşme yapıldığını biliyoruz. Kimse de inkar etmedi bu görüşmeyi.
ben işte görüşmedik diyor şimdi Sayın Başkan ama
Şöyle yardımcısı olarak.
şimdi oraya geleceğim. Şimdi Domenec Torrent'le ilgili Galatasaray ne hakkında konuştu? Fatih Hoca'nın yardımcılığı hakkında konuştu. Şimdi Galatasaray'ın bir vizyonundan bahsediliyor. O vizyon nedir? İşte yapılanma. Şimdi daha dün Domenec Torrent'i yardımcı hoca olarak Galatasaray'a layık görüyorsunuz. İki günde ne değişiyor da Domenec Torrent birden teknik direktör sıfatına kavuşuyor? Onun yetkinliğini burada tartışma niyetinde değilim. Onun performansını zaten saha içinde göreceğiz. Şimdi diğer tarafta Işıtan Gün'le ilgili bir mevzu var.
Hı hı.
Ben şurayı anlayamadım. Galatasaray'da ben çocuk yaşlardan bu yana takip ediyoruz dört büyükleri Türk futbolunu. Bir futbol şube sorumlusu, bir basketbol şube sorumlusu, amatör şubeler, voleybol, bir de judo diye bir birim var. Mesela judodan da sorumlu bir birim var ve bu judodan sorumlu birimin de sorumlusu Sayın Işıtan Gün.
Ama Galatasaray'ın judodan sorumlu yöneticisi bir bakıyorum ki dijital medyada bir saat futbol hakkında baya baya işte benim futbol network'üm budur, şuraları tanıyorum, böyle geçmişim var, şunu yaptım, bunu yaptım. Niye futbol şubesi sorumlusu yapmadınız Işıtan Gün'ü? Burada zaten baştan bir hata var. Şimdi o Işıtan Gün'le ilgili diğer taraftan şöyle de bir durum var. Işıtan Gün işte Fatih Terim ilişkisi bir kere görüşmüşler Fatih Hoca'yla şu güne kadar. Ama söylenilen ve konuşulan çok bazı iddialar var. Işıtan Gün bir gün Florya'ya giderken o görüşme sırasında, o bir kerelik görüşme sırasında Fatih Hoca'yı arıyor. Fatih Hoca da diyor ki arabadan o kişiyi indir diyor. Kim olduğunu bilmiyorum, herhalde menajermiş. Doğru mu yaptı Fatih Hoca? Biraz doğru yaptı sanırım. Çünkü ben ilk defa düşün şimdi Mehmet Emin Uluç başkan, pardon teknik direktör, futboldan da sorumlu kişi ve ben onun yanına gidiyorum judo sorumlusu olarak. Ya, judo sorumlusu olarak niye giderim ben? Hani hocam hayırlı olsun bizim için de değil mi? Bana da bir hayırlı olsun de diye giderim herhalde. Judodan sorumlu bir kişi yanında bir futbol menajeriyle oraya gittiği zaman burada bir abesi iştigal eden bir durum var. Fatih Hoca da arabadan o kişi insin öyle gel yanıma demiş. Doğru demiş. Şimdi bu totalde ben Burak Elmas yönetimini çok ağır da eleştirmiyorum. Neden? Şimdi Fatih Terim gibi bir figür varsa ortada, bu figürü masa etrafında hocam biz seninle çalışmak istemiyoruz demek kolay iş değil. Ya burada biraz empati kuralım. Şimdi benim burada karşımda Fatih Hoca olacak. Seçimde de Fatih Hoca benim baş vaadim olacak. Sonra 6 ay sonra ya hocam galiba olmuyor demek kolay iş değil abi, empati kuralım şimdi. Hani bunu
Ama gönderdikten sonra çıkıp her şeyi ben yaptım. Ben, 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 ben Burak, ben Elmas, ben Burak Elmas, ben başkan.
kendi yaptı. Tamam.
Bunun, şunu söylüyorum.
Kendi yaptı.
Kolay değil ama gönderdikten sonra da beylik laflar edebiliyorsun.
Tabii. Ama şöyle de bir durum var.
Çalışırken bilmiyor muydun Fatih Terim'in nasıl figür olduğunu?
Elbette ama bu durumun
Ve süreci berbat şekilde yönettiğinizin hala farkında değil misiniz? Hata yaptığımı düşünmüyorum diyor ya.
bu çok normal bir şekilde bu
Ya Serdar gözünü seveyim, neresi normal? Bak Fatih Terim ya da X bir hoca. Gönderirsin. Her hoca gönderilebilir. Her futbolcu satılabilir. Bunda problem yok. Ama bu işin bir etiği vardır.
ya şunu mu diyecekti?
Hele ki Fatih Terim gibi bir hocayla ayrılacaksan 15 dakika konuştuk. 15 dakika mı? Siz yola beraber çıkmadınız mı?
Ayrılıklar böyledir ama.
Nasıl böyledir?
Ayrılık öyledir abi. Yani yaşadığımız ayrılıklara bakalım. Kurumdan ayrılıyorsun, kişisel ilişkiler, kişisel bir şekilde münasebette ayrılıyorsun. Ayrılırken tatlı bir ayrılık var mı? Keşke olsa ama olmuyor işte. Ya tatlı bir ayrılık.
Ya bu kadar basit mi yani olay?
Ya abi öyledir bu realitedir bu.
Ya bir tek Fatih Terim değil ki. Yönetimden istifa eden isimleri düşün.
Hı hı.
Yola çıktığın herkese yolları ayırıyorsun. Öyle ya da böyle.
Ve diyorsun ki bir hata olduğunu düşünmüyorum. Olağanüstü kongre düşünmüyorum. Devam ediyorum. Ben buradayım. Ben yaptım.
Hata olduğunu
Kararları ben aldım. O CEO olarak getirdiği bir hanımefendi vardı. Orada yaşanan süreç, o hanımefendinin göreve getirilme süreci, oradaki kullanılan ifadeler, küfüre varan ifadeler gibi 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 her şey normal yani.
Ahu Hanım galiba, evet. Ben bak şu var, normalleştirmiyorum ama bir karar verildiyse bunun zaten hata olmadığı için karar verdiğine ikna olmuş durumda Sayın Burak Elmas. Ha, bana göre, sana göre, Ezgi'ye göre hepimiz için hata.
Abi bak, bir saniye bak. Hayır.
Ya Burak Elmas bu sürecin şu anda doğru ve normal olduğunu
Elbette,
Hayır ya,
düşünerek bu
elbette.
hayır bak, normal olan şey bir kulüp başkanının bir teknik direktörün görevine son vermesi ya da yolları ayırması ya da kovması.
açıklamaları yapıyor.
Ya neyse. Ama şundan bahsediyorum. Siz Torrent denen adamı da çok garip bir açmazın içine sokuyorsunuz. Bak <coughs> benzer bir örnek vereyim size. Sneijder takımdaydı. 10 numaralı formanın sahibiydi. Siz tuttunuz Belhanda'yı getirdiniz. Ve Belhanda'ya daha Sneijder takımından ayırma 10 numaralı formayı verdiniz. Adam 10 numara değil bu arada. Belhanda 10 numara değil. Ve bunu kendisi de bizzat söylüyor.
Evet.
Siz hiç yoktan yere saçma sapan bir şekilde oyuncuyu tribünün önüne attınız. Şu anda Torrent'in yaşadığı da bu. Fatih Hoca ile yollar ayrılsaydı, bir hafta, 10 gün neyse bir arayış olsaydı, sonunda da Torrent diye bir adam gelseydi belki daha farklı olacaktı. Ama şu anda Torrent kim biliyor musun? Fatih Hoca'nın, bak adamın hiçbir alakası yok.
Tabii.
Adamın hiçbir alakası yok ama o kadar bir öfke birikti ki, o kadar büyük bir tepki var ki şu anda. Torrent şu anda Fatih Hoca'nın kuyusunu kazmış, arkadan hain planlar kuran, kurgulayan, çeviren bir adam durumuna düştü. Fatih Hoca'nın gönderildiği gün, Florya'ya veda ettiği gün Torrent kulübe giriyor ya. Ne oluyor ya?